Getting jiggy with it. Getting jiggy with it.
Minecraft evinden hepinize merhaba arkadaşlar. The Lab'in yeni bir bölümüyle karşınızdayız. Bugün yanımda Ozan var. Hoş geldin Ozan.
Hoş bulduk abi.
Ne oynuyoruz?
The Lab.
Hadi canım.
<laughs> İnşallah kötü şeyler çıkmaz ya.
<laughs> Daha fazla... Abi bir saniye. Bundan önceki videoya gitmek için hemen aşağıdan önceki video butonuna tıklayın. Ve videoya like atmayı unutmayın. Olamaz. Fight çıktı Ozan'ınki. Snowman. TNT.
Şu TNT'yi hiç sevmiyorum.
Ben seviyorum ya, onu güzel yapabiliyorum. Snowman de güzel aslında. Snowman çok zevkli.
Normal şey kafa koyuyor. Oh.
Aha. Çıptıs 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 çıptıs. Hadi hazır mısın?
Hazırım abi.
Fight'ta bence team olalım Ozan.
Bence de team olalım Burak'a.
Yani niye gavura saldırmaktansa birbirimize saldıralım, değil mi?
Değil mi yani? Aa bana vuruyor lan.
Yani ben sana arkadan böyle popona şaplak atsam güzel olur mu yani?
Nasıl vuruyor? Bence de değil mi?
Bana şu an parmaklıyorlar Ozan ya. Direkt geldiler, parmaklamaya başladılar. Aha. Bir tanesini. Aa, hop.
Evet.
Hadi geber geber.
Adam hacker abi, hacker var.
Dur şunları bir. Şunun bir tanesini alayım. Aldım. İki hadi. Ben bayağı bir kill aldım Ozan. Bak birinciye.
Burak'a benim hep hackerlar hep. Onu satıyor.
Vallahi ama. Ben şu an masum var ya, bir güzel oturtturabilsem Ozan. Hepsini ağız eline vereceğim ama. Hop of. Adama bir vurdum Ozan. Öyle böyle vurmadım. Haydi bakayım. Hadi bakalım.
What the abi?
Hop. Aha bir tane. Gel sen kaçma, kaçtı. Dur. Gel. Adam üstüme atladı. Adam Tarkan çıktı la.
Ne çıktı?
Tarkan vardı ya.
Aa, <laughs> Tarkan en sevdiğim.
Şu. Hop dur. Clean up'a gittim Ozan.
What?
Aha.
Öl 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 öl. Aa adam Ender Pearl attı.
Şey, yerdeki itemleri kırıp alabiliyorsun ya. Şeyler var ya. Zümrüt blokların altındakileri, üstündekileri kır. Özellik veriyor. Şu an mesela ben hızlı gidiyorum. Bir adam uçma vermiş galiba. Şunu da alayım. Aha Ozan bana vurmuyordun. Hani timdik şerefsiz. Alırım seni öyle.
Oo, öldüm lan.
Tüh düştüm. Ha, şu da gitti.
Ya abi hep kase atıyor. Vallahi bıktım.
<laughs> Sen at, sen de kase at.
Burak hani timdik?
Az önce sen bana vurdun Ozan. Yap. Aha öldürdü.
Aha ay Allah. Aa. Yeter.
Ozan dur.
Bir dakika abi. Şu direkt şeyimi bir hassasiyetimi arttırayım.
Hadi be, atamadı.
Hop tamamdır.
Takıldım, bug'da kaldım, dur. Dur.
O zaman al şu adamı al, adamı al. Bana niye oh.
Vallahi hiç karışamam.
Sen var ya hayatımda görüp görebileceğim en büyük Orta Doğu ve Balkanların en büyük şerefsizin olduğunu biliyorsun değil mi? İkinci oldun.
Allah, ikinci oldum.
Bir de PvP ustasıyım diyorsun lan, geçtim seni.
Burak hackerlardan.
Yazık.
Ne yazık.
<laughs> Oo. Aa bu şey. Bunu biliyorsun değil mi?
Ne?
Breaking Blocks.
Aa bu aynen bu kırmalı değil mi?
Bu daha zevkli ya. Bence şu an harika şeyler çıktı bize Ozan. Oyun olarak.
Aynen. Bu patlatmalı şey, kürek kazmalı değil.
Ha, aynen aynen. Şey altın bloğu gördüğün gibi kır. Direkt şey içinden TNT çıkacak.
Altın.
Altın blok düşecek havadan. Hop şunları koy. Hadi Ozan. Hadi bakalım ben başlıyorum. Bakalım kaç tane düşecek. Dışarıya bak ha. Hop hop. Ah düştü bir tane, ben yakaladım.
Ah abi aldı, adam aldı ya.
Aha yakaladı. Ben aldım. <laughs> Sendin o.
Yemin et.
Evet şu an hala birinciyim. Evet dur. Şunları da kırayım o sırada. Sağa sola da bakayım ki. Ben geçen gün var ya yayında kaç tane üst üste aldım. Öyle böyle değil. Sanki bana düşüyorlar, anladın mı?
Oha ya, cidden harbi.
Şimdi şu etrafa da bakıyorum ki bir şey düşer diye. Aha düştü.
Burak'a bana hiç sıfır düşme.
Gördüm bir tane. Bana düşmedi de gördüm. Hadi aldım. Bunu da aldım.
Ah.
Aa bir tane daha gördüm. Onu da alacağım. Hadi be. Patlattım onu.
Burak'a 10 tane şu an.
Oo 3 tane üst üste düştü. 3 tane üst üste düştü ve adam almıyor. 1, 2, 3. 15 tane TNT'm var. Bir tane daha düştü. Oha. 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 Ebesini belledim map'i.
Burak'a ben de belledim. Aa beni geçecekler. İzin veremem.
Dur. 2. Hop. Şuna da koy. Daha bakayım var mı düşen? Aha bir tane daha düştü. Bunu da al. Bunu da al. Bunu da al. Bunu da koy. Bunu da koy. Evet. Son 3 saniye.
Oha 3 tane üst üste düşmüş.
Birinciye. Aha. Ben de aldım.
Yes be.
Olsun.
Gene 3. oldum.
Ben birinci oldum.
O Burak'a bakıyorum da yani.
Vay be. Çok güzeldi lan. Bence harikaydı.
Aha. Burada bir Hakan'ın taktiği var, onu uygulayacağım.
Ha 3 tane yan yana koyma taktiğini mi diyorsun?
Aynen.
O çok güzel bir taktik aslında.
Yanındayım Burak'a.
Bakayım. Ha prosun Berkil.
Evet.
O zaman sen pro musun?
<laughs> Yo.
Niye o zaman kendine prosun Berkil diyorsun?
Ben demedim ki.
Sen diyorsun lan videolarda prosun Berkil, prosun Berkil.
Allah Allah.
Ha. Oğlum Trabzon'da buluşmada çocuklar senin için öyle diyorlar.
Yalan atma.
Prosun Berkil, prosun Berkil yapıyor çocuklar.
<laughs> Vay. Burak'a orada aradın ya, şarjım bitti ya.
Ha.
Vallahi.
He la, çocuklar dedi ki ne kadar terbiyesiz bu, yüzümüze telefon kapatıyor dediler.
Yemin et.
Turgut'u aradık, Serap çıktı telefona.
Çık. <laughs> Serap kimmiş ya?
Serap'ı biliyorsun değil mi?
Hayır.
Aa, Turgut'un sekreteri.
Allah Allah.
Burcu'nun kankası. Sen Burcu'yu da tanımıyorsundur.
Harbi tanımıyorum.
Burcu Turgut'u aldatan şey kız. Doktorla.
Yemin et.
Bilmiyor musun? Turgut Boynuzlu. Oğlum sen bunu bilmiyorsun ha.
Burak'a.
Hadi canım. Turgut'u boynuzladılar. Senin bundan haberin yok. Yazık. 33 saniyemiz kalmış Ozan. Hop dur şunları alayım.
Hayır ya, şunu ver. Allah'ım ben daha koyamadım.
Hop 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 hop. Aslında Ozan ne yapacaksın biliyorsun? Şu an Wolverine taktiği uyguluyoruz ya. Şerefsizlik yapıp adam yapacaksan üstüne koyacaksın. Nasıl fikir?
Adam beni öyle yaptı şu an.
<laughs> Değil mi? Yaptı değil mi? Ben de onu yapacaktım aslında. Dur. Şu an son saniyeler olduğu için fazla fazla biriktirme yapamayacağım. Şunu almam yere. Evet. Haydi belki bir blokla bir bloktur.
Ah! Üçüncü oldum gene.
Geçemedim ya. Bitti ya. İkinci oldum. Tüh, adam beni bir puanla geçti. Şansa bak.
<chuckles> Üçüncü oldum değil mi ben? Evet. Oh yes.
Oh yeah. Sen de girdin mi Farms'a?
Evet bak.
Aa, zaten senden sonra puan alamamış. Hep biz almışız puanları la Ozan.
Aynen he. Aa aynen.
İkinci partta görüşürüz arkadaşlar. Kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Bakalım bu sefer Doktor Zik bize hangi oyunları çıkartacak.
İnşallah hadi güzel bir oyun.
Bunlar acaba diğer oyundan kalma şeyler mi şurada kalanlar?
Ne nerede?
Bot Wars, Peak Racing gelecek.
Aha! Iy.
Gold Rush, süper.
Gold şey kazıyorduk değil mi?
Hı hı. Aa, tamam, çok güzel.
Aa gene aynısı.
Çok güzel.
Evet.
Bence botta şey bug var bence ya.
Bir bot, şu bot sıkıntı olabilir var ya. Değil mi abi? Vuruyorsun olmuyor.
Gitmiyor aynen. O zaman hazır mısın?
Aynen. Evet abi.
Çıps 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 çıps. Bir kişi de yazmış ki herkes zıplayarak kafa bulur. Buğra abi Optifine'de kafa bulur. <laughs> Orada Optifine çalıştırıyorum.
Aa bu ne lan? Ha bot.
Bot da. O zaman sen bot musun?
Evet abi. Ben her gün bot atıyorum. Parayla.
Vay, kaç numara?
Burak 42, 43. Ah! O.
Hop bir. Hop.
Ya bu inmiyor ya.
Hadi git.
Aha bir tane vurdum lan Allah'tan.
Git. Oğlum gitsene. Oğlum BSG. Bir adamla sabahtan beri oklaşıyoruz. O da beni vuramıyor. Benden sonra vurdu beni.
Ben de ok. Aha Burak seni gördüm.
Şerefsizsin oğlum sen.
Abi benim nasıl bu? Aha Burak seni vurdum.
Ya oğlum niye beni vuruyor? Şu çocuk bana atıyor hop. İnşallah. İnşallah teknen kırılır Ozan. Gitti.
Niye kırılsın? Aha Burak. Ananı.
Hop. Şuraya.
Arkandayım baby. Oo. Acayip seni. Aha Burak arkandayım.
Dur.
Lag mı oldu?
Biraz lag var değil mi?
He.
Hah, şuraya gitti. Neredesin Ozan? Prosun belki. Aa, vuramadım.
Neredesin?
Şu önüme şu lavuk geçiyor.
Seni o.
O çocuk Türk biliyor musun? İskelet kafalı olan.
Aha şu öldürdü.
Ha. Türkiye fokus. <laughs>
De onlar bize meclis.
<laughs> Tükürme la. Dur dur dur.
Burak'a
Hop. Aha aldım onu da. La az önce ilk üçteydim.
Burak bana yeni mikrofon alıyorsun değil mi?
Ne?
Bana yeni mikrofon alıyormuşsun öyle.
Tabii. <laughs> Şimdi bir espri. Hop alırız yavrum ya. 10 liralık mikrofonlardan var ya ucuz pazarlarında satılan.
Yazıklar olsun, ben 500 liralık istemiştim, burada var.
Lan kendimde bile 500 var ama. Headset'im <laughs> öyle.
Var. Kullanım bastır. Haydi sen de bastır.
<laughs> Vay güzel ha.
Güzel değil mi?
Vallahi çok güzel.
Burak'a sana reklam uygulaması yapalım bence biz seninle.
Aynen üçüncü oldum bu arada. Tamam yazarım Kudur Master'a size sanal reklam uygulaması yapıyoruz diye.
<laughs> Ha bu Türk mü lan? Sefa Demir.
Gülücük atayım da bir cevap versen diyorum. O zaman kendi bölgelerimize gitmiyoruz. Yani herkes kendi bölgesine, tamam mı?
Tamam.
Kalkıp da benimkine gelme.
Tamam. Şimdi en çok şurada var. Evet. 2, 1. Sefa sence var ya biz beraber toplayalım bunları. Hop.
Sefa kim ya?
Hop. İşte Sefa Türk arkadaş.
Ha tanıyor musun?
Tabii ki abi kankam olur kendisi.
<laughs> Kesme olsan ya. Hop hop. Gold Rush çok zevkli ya. Yayında biz oynadık bu hafta yayında Interplay'de.
Vay hiç zaten bizi almayın.
Ya ama bak şimdi Türkiye bak işte en sinir olduğum şey bu oyun oynarken peşimden geliyor.
Değil mi?
Yani git yayında aynısını yaptım birisi bıraktım.
Senin altınlarına çöküyor böyle.
Aha bak yine yanımdan geliyor ya. Şimdi küfür edeceğim olmayacak.
Bence küfür etme Burak. Küfür çok kötü bir şey.
Yok etmeyeceğim de zaten. Ama bak yine önüme atlıyor. Bak kırdığım bloğu da şey yapıyor, engelliyor beni. Bak fındık da kızdı.
Burak'a gitti. Fındık.
Yani evet şu an o da bağırıyor yani ki bas git diyor yani.
Ay canım niye bağırıyor acaba?
O Buğra.
Burak'a kaç tane altının var?
Benim kaç tanem var? 26 senen.
Benim 34, 34. Yani
Oha. Şu çocuk gelmeseydi.
35.
Bak kırdığıma gelip kırıyor ya. Oğlum Allah'ım sorunlu yemin ederim. O zaman biraz alsana sen bunu.
Ne abi?
Ya pis, tövbe estağfurullah.
Burak'a de çekilir misin de gülücük koy. Lütfen de. Canım aşkım de.
Ona küfür ettim anladı o şimdi. <laughs> Gülüyor.
<laughs>
Alttan yazdım ona. Ne yapayım delirtti ya.
Aha şimdi bana geldi.
Değil mi? Geçmiş olsun. Senin gider birincilik gider.
Tövbe.
Ay, iki, üçüncü oldum ya.
Mal.
Ben burada birinci oluyordum ya.
Lütfen.
Allah'ım ya Rabbim. Çocuk trolledi bize.
Har.
Abi foto diye.
Bir de <laughs> hem trollüyor Burak.
Dur.
Yanındayım. Test tutup diye test tutup ne?
Test tüp şey. Aa, sen test tüp musun o zaman?
Evet yazıklar olsun şu an. Var ya.
At şunlara mail de de ki ben YouTuber'ım lan, ben test tüp değilim. Onlar öyle yaz.
Yok ya, burada işim olmuyor Burak.
Niye lan, burası bence çok güzel bir server.
Yok ya, senin işte video çekmeye geliyorum sadece, o kadar.
Sen çekmiyorsun değil mi The Lab?
Hayır.
Ozan Survival Games çekiyor arkadaşlar. Bilmeyen varsa açıklamada var kanalda. Bakın yani. Bence Türkiye'nin en prolarından bir tanesi.
<laughs>
Bence öyle. Zaten Hunger Games videolarımı izleyenler tanır Ozan'ı.
Değil mi yani?
Hep ikimiz çekiyoruz zaten. Genelde Ozan'la birlikte. Hop.
Burak'a vallahi ben bayağı bir topladım.
1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1. Hop, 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 hop. Şimdi benim biraz daha şey kırma. Oo, Ozan o kadar ben yapmama rağmen giremedim ilk üçe la.
Kaç tane yaptın ki?
7. Sen yaptın mı?
Yapıyorum şu an 26 tane.
Dur. 26 tane mi?
Evet.
26 tane bal kabağı mı topladın?
Evet.
Oha, ciddi olamazsın. Hop dur. Şunu şöyle. Şunu şöyle.
Oha, yapamayacağım.
Dur. Ben heyecanlandım la. Hop. Hadi be, blok değilmiş o. Hop. Bunu da be.
Burak'a birinci oldum.
Ah, üçüncü, ikinci ol.
Yes be, birinci oldum.
Aa, birinci oldum.
<laughs> What the fuck?
Şans eseri. Son dakikada koydu.
Oha Burak'a bug oldu ya, yemek oynamıyorum.
Ha. Aa, birinci sen oldun. Oo, süper.
Oo. Burak'a yanına bak bebeğim. Al sana bu.
<laughs> Yürü git lan, onu sen al.
<laughs>
Neyse arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Şu an çıkan i butonuna tıklayarak Çüksüz'ün maceralarının ilk bölümünü izleyebilirsiniz. O zaman geldiğin için sana da teşekkür ederim.
Biraz ben teşekkür ederim abi.
Ne demek canım, tamam, çok konuşma, PayPal'a attım parana.
Tamam.
Neyse, hoşça kalın, bay bay.